Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün üniversitemizin ISPE kulübünün amfiden zirveye diye çok güzel bir kongresi olacak. Heyecanlıyım bayağı çünkü hiç bizim okulun yaptığı kongrelere katılamadım sanırım. Zaten buna da yedeklerden girdik. Sizi de yanıma almak istedim tabii ki. O zaman hadi hemen gidelim. Saatlerimiz yedi buçuğu göstermekte. Şimdi geldim veznecilere. Tuğçe'yi bekliyorum. Sonra gideceğiz. Arkadaşlar Tuğçe gelmiş ve çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Görmeniz lazım.
Çoğu bizim okuldan, farklı okullardan da alım yaptılar büyük ihtimalle.
Öncelikle İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi olarak bu organizasyona ev sahipliği yapmaktan büyük onur duyuyoruz. Sizler e, bizlerin gelecekteki temsilcileri olarak kariyer planlarınızı yaparken
Aslında kendinden sonra gelen jenerasyon daha şanslı olduğunu düşünür. Daha iyi e, şanslara sahip olduğunu düşünür. Ben sizler için, burada oturan arkadaşlar için iki taraflı düşünüyorum. Bir taraf çok şanslısınız çünkü bilgiye çok hızlı ulaşıyorsunuz. Teknoloji çağındayız. İstediğiniz her şeye anında ulaşabiliyorsunuz. Şu imkanlar bile gerçekten benim zamanımda olmayan imkanlardı. Ama bir taraftan da çok şanslısınız. Çünkü çok kolay ulaştığımız için biraz sanki içselleştiremiyoruz. Biraz sanki e, öğütemiyoruz. Biraz sanki böyle sentez edemiyoruz. Neresi işimize yarar, neresi işimize yaramaz diye bakamıyoruz diye de düşünüyorum. E, ilaç sektörü dediğimiz zaman da içerisindeki farklı farklı bölümler var. Dediğim gibi satışta,
Arkadaşlar ara vardı. Dışarıda çok bir şey çekemedim ama deli gibi kuru yemiş yedik. Çünkü acıkmıştık ve sadece kuru yemiş vardı. Güzel geçti ara. Sizden birkaç kişiyle karşılaştım. Buradan tekrardan selam olsun onlara. İlk konuşmacı çok iyiydi. İkimiz de çok sevdik. Yani herkes çok sevdi bence. Aşırı tatlı ve iyi bir kadındı. İyi, güzel gidiyor. Şimdi bir konuşmacı daha var. Sonra da yemek verilecekmiş.
Önce bütünlük diyoruz. Şimdi o bütünlük kırmızı bakın. Ben onu ilk gördüğümde bütünlük, adalet, dürüstlük, azim. Dört tane değeri var şirketin. Her firmanın vardır. Buna benzer e, zaten değerleri olması gerekiyor. Bütünlük kırmızı. Ben onu ilk gördüğümde dedim ki herhalde bu bir şey. Yani bir yerden copy paste ederken yanlışlıkla kırmızı koydular. Hayır, öyle değilmiş. Ee, öğrendik tabii sonra. Ee, kırmızı olmasının önemli. Bütünlük olmadan diğerleri olmaz çünkü.
İnsan kaynaklarından Ece ben de. Takeda'da çalışmaktan e, her zaman gurur duyduğum, benim de kariyerimin aslında burada başladığı bir şirket Takeda. E, stajyer olarak başlamıştım. Belki böyle bir giriş yapabilirim. E, sorunuzun cevabı olarak da e, LinkedIn üzerinden özellikle biz ilanlarımızı çıkıyoruz. E, orada bütün ilanlarımıza ulaşabilirsiniz. Onun dışında LinkedIn'den beni ekleyebilirsiniz. Ben işe alımdan sorumluyum Takeda'da. Staj programlarımız olsun, farklı pozisyonlarımız olsun. E, bana ulaşabilirsiniz. Ece Kurtuluş Eren ismim. Staj dediğimiz şey aslında hani ne yapmak istediğinize karar vereceğiniz, e, kariyerinizde nereye gitmek istediğinizi anlayacağınız, bu sebeple de deneyim kazanmaya çalıştığınız süreçler. E, Eczacılık Fakültesi bazında söyleyecek olursam eczacı da olabilirsiniz bir eczane açarak veya ilaç sektörüne girerek Ömür Bey'in de bahsettiği çeşitli departmanlarımızda da görev alarak hangi alana uygun olduğunuzu, kendi yetkinliklerinizde nelerin uyuştuğunu anlayabilirsiniz. Özellikle aslında biz e, potansiyele bakıyoruz birazcık. Artık zaten günümüzde de performanstan ziyade kişinin potansiyelini nasıl kullandığı, e, bu potansiyelini neye yönelttiği, nasıl ortaya çıkarttığına daha çok bakıyoruz. Bu yüzden de e, aklında birazcık daha kariyeriyle ilgili ne yapmak istediğini, kendini tanıması, hangi yetkinlikler, işte kriz anında o e, krizi yönetmemi veya e, zamanı iyi yönetmemi veya daha ikna kabiliyetinin öne çıktığını mı, bunları aile ve e, sosyal hayatımızda da görebiliriz aslında. Kendimizi gözlemlememiz önemli. Bunları mülakatlar esnasında aktardığınız zaman aslında e, hangi pozisyonlarla birazcık daha eşleştiğimizi, hangi alanlara daha uygun olduğumuzu anlayabiliriz. O yüzden ben ilk etapta staj kısmı için e, kendimizi gözlemlememizi ve hangi yetkinliklerimizin ortaya çıktığını, bu bağlamda hangi alanlara uygun olduğumuzu anlamanızı öneririm. Ve bunları da mülakatlar esnasında bizlere aktarmanız, bizim de sizi soru cevapla daha iyi tanımamıza fırsat sağlayacağını söyleyebilirim.
Şimdi
Sonra da aldı.
beşinci kez kuru yemiş yiyorum. Mutluyum. Bu da benim.
Bu da Atanın.
Tuğçe de benim için aldı. Bu da vizyonsuz şekerli kurabiye.
Kurabiye.
Arkadaşlar öğle yemeğindeyiz. Yemekler falan da altında. Yemekler güzeldi gayet. Şimdi bir tane yarışmaya katıldık. Ee, Tuğçe katılamadı, giremedi. Bana yardımcı olmaya çalışıyordu internet üzerinden. Ama çok kötü yardımcı oldu maalesef. Olsun.
Ee, okuldaki laboratuvar deneylerinizde partnerleriniz oluyor. Birlikte çalışıyorsunuz eminim. Sonuncusu da tabii ki liderin bir görevi de birlikte çalıştığı alanların, arkadaşların, ekiplerin, ekip üyelerinin gelişimine de katkıda bulunmaktır. Bu da yadsınamaz bir şeydir. Yoksa sadece işte dediğim gibi liderin dediği olur, herkes onu izler değil. Ee, birlikte çalıştığınız ekip arkadaşlarınızın da sizin tecrübelerinizden faydalanıp gelişimi bir derece o, o derece önemlidir. Çünkü bu sürekliliği ancak garanti eder.
Uh, the organizers did a pretty amazing job introducing me to you.
So that's gonna be my pleasure. I was told I have forty-five minutes, so uh, almost three and a half million patients. Uh,
Çok konuşamadım. Çok konuşacak bir şey yok aslında. Kongreye giriyoruz çıkıyoruz. Şu an son oturuma gireceğiz. Şimdiki oturum gördüğünüz zaten İngilizceydi. Ben müthiş iyi anladım gerçekten. Benim İngilizcem çok üst düzey. Mutluyum bu konuda. Şimdi son oturum.
Ürünlerimizin hepsinin reçeteli e, ürünler olduğunun altını çizerim. Dolayısıyla sizler de eğer bir gün mezun olup kendi eczaneniz, eczaneniz olacaksa muhtemelen ürünlerimize mutlaka ürün kutularımıza eliniz değecek. Bugün benim de
Kulüp Başkan Yardımcı, Yardımcımız Öznur Yıldız.
Arkadaşlar kongre bitti ve gerçekten yorulduk. Değil mi?
Aşırı yorulduk.
Evet. Ama bayağı güzel bir kongreydi. Zaten detayları ben anlatacağım evde.
Çok güzeldi. Ben bütün konuşmacıları
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Size uzun uzun detaylı anlatmaya ve konuşmaya geldim ama önce böyle bir sürü şey verdiler bize. Onları açalım. Bayağı güzel şeyler var içinde. Şimdi göreceksiniz zaten. Bunu ilk girişte verdiler. ISPE verdi. Şöyle şimdi bakalım içine. Ben ekstra içine bir şey katmış olabilirim de. Şöyle çok güzel bir defter var. İçi de böyle. Şöyle broşürler. Bu neymiş? Oo, ne kadar güzel. Friends şeyli pharmacist. Ne acaba? Bunlar acaba sticker olacaktı da olmadı mı? Ya da sticker pahalı olduğu için e, kesip bir yere yapıştıralım diye mi verdiler? Çünkü kesme yerleri falan var. Ha, çok mantıklı bence. Telefon kılıfına falan da güzel olur ha. Burada yarışma. Kazanamadığımız <laughs> yarışma. Şöyle eczacılık öğrencisi hayatım yok. Estağfurullah, abartmayalım lütfen. Böyle iki kalem. Bu arada evet, bazılarını ben standlardan aldım. Böyle bir sürü stand vardı. Şimdi en güzel yere gelelim. Böyle bir krem. Belki biliyorsunuzdur. Şöyle de bu C vitamini. Böyle baya güzel. Burada da böyle aromalı bir pastil varmış. Baya güzel. Kış aylarında zaten verilmesi gereken şeyler. Şu Orzax'tan neler vermişler. Onlara bakalım. Şöyle baya yaratıcı güzel bir şey var. Mesela omega üç tavsiyelerine bakıyoruz. Burada işte firmadan alabileceğiniz takviye gıdalar yazıyor. Her zamanki gibi broşür. Broşürü de bakacağım. Bu broşürler bizim ilaçları tanımamız açısından iyi oluyor bence. Eczanede de eczacım veriyordu hani bak falan diye. Yine bir kalem. Yani en sevdiğim şey kalem ve defter gelmesi. İkisini de hiç kullanmasam da evde bulunması güzel oluyor. Burada pastil var. Bu pastil de bayağı güzel gözüküyor. Üç kalem daha çıktı. Burada da çok güzel yapışkanlı not kağıtları var. Bu çiğnenebilir e, jel formdaymış. Multivitamin. Yine çok güzel bir defter. Bunu sanırım arada yine ISPE dağıttı. Şöyle yine iki kalem. Ha bir de bugün böyle bir şey yaptılar. Böyle bastılar oturumları.
E, yemeği falan da bastılar. Bütün oturumlara katılanlar sertifika alıyordu. Bir dahaki kongrelere kesin gelin. Hele YUPSA'ya kesin gelin o Mayıs'ta. O zaman ben backup'ta olacağım inşallah. Burada bir serum var. Islak mendil var. Burada yine tablet var. Şimdi şu diş fırçasının güzelliğine bakın. Ve daha iki gün önce bir diş fırçası almıştım yeni. Bu yüzden bir tık üzüldüm ama çok güzel. Ve diş macunu. Bir de böyle bir vücut yağı mı dediler. Fiyatı gerçekten pahalı bir şeymiş. Gördüğünüz üzere bayağı güzel şeyler verdiler ve yani ücretsiz bir kongreydi. Ben daha önce Esko'nun kongresine de gitmiştim. Tabii o üç günlüktü, kalmalıydı falan ama o ücretliydi. Ona da yine güzel şeyler vermişlerdi ama onun açılımını yapamamıştım sanırım. Neyse, onun da vlogu var kanalımda. Program akışından biraz bahsedeyim. Başlangıçta müzik dinletisi vardı. İlk konuşmacı Eczacı Nilüfer Altay. Bu kadının konuşmasını çok sevdim. Yani favori konuşmam bu olabilir ama favorim bu değil. Dediği her şey falan çok iyiydi ve bayağı ufuk açıcıydı, bayağı kafa açıcıydı. Şimdi favorim Takeda'nın genel müdürü Ömür Mangaloğlu. Adam için başlangıçta söyleyeceğim şey, adam o kadar iyi bir adam ki işte liderlikten falan bayağı bahsetti ve hani evet ya, gerçekten bir lider böyle olmalı oldum. Lider diye canlandırılan şeyin çok daha aksine şeyler söyledi. Takeda'nın çalışma prensiplerine bayıldım yani. İsterseniz siz de bir bakın. Yani belli hayaller kuruldu bu noktada. Öğleden sonra da üç konuşmacı çıktı. Onları teker teker yorumlamayayım. Onları da sevdim ama bu işte Nilüfer Altay ve Ömür Mangaloğlu best. Benim için best oldu. Bütün konuşmacılar o kadar iyiydi ki yani hepsini dinledim çok güzel bir şekilde. Yani dersleri bu kadar <laughs> dinlemediğimi düşünmüyorum. Böyle güzel kongreleri kaçırmayın. Ama zaten bayağı başvuru olmuş yani dört bin kişi başvurmuş. dört yüz elli kişi alınmıştı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Ee, aşağıya bakarsanız üç bin abone olmama çok az kaldı. Arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza yayarsanız çok mutlu olurum. O zaman kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.